yetmiş beşinci Yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi ile Almanya'da bulunan Hermann Caudius Okulu yirmi dört yıldır kardeş okul. Her yıl bu vesileyle Mayıs ayında ilçeye gelen Alman öğrenciler bu yılda ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Bir süre Marmaris'te kalacak olan Alman okulun yöneticileri Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan'ı da ziyaret etmeyi ihmal etmedi.
O kadar güzel sağlam temeller atılmış ki bizim buradan mezun olan öğrencilerimiz size kardeş okul ziyaret kapsamında, çünkü okul yönetimlerimiz bu konuda çok duyarlı. Yani tabii ki her seferinde değişik öğrencilerimiz geliyor ve bu da bütün öğrencilerimizin birbirlerini tanımaları, farklı kültürleri içlerine sindirmeleri. Biz oradaki eğitim programını çok yakından görme şansımız oluyor. Oradaki arkadaşlarımızın burada ve bakış açımıza çok büyük bir zenginlik katıyor.
Sizi görünce seçilmiş akrabalarım geliyor diyorum şeklinde konuşan Aldoğan, kendisine yapılan bu ziyaret için teşekkür etti.
Bu rahmetli okul müdürümüz Nebahat Coşkun nur içinde yatsın. Onu da ben buradan rahmetle anmak istiyorum.
Nebahat'ın çok çabaları oldu, evet.
Evet, çünkü onun döneminde başlayan yine Feyzullah Bey'in çok çabası ve emeği var bu kardeşlik sürecinin başlamasında. Ve Alparslan Bey kardeşimizle devam eden bir süreç. Bu dostluk bağlarımız artarak, güçlenerek devam ediyor. Zaten Kardeş Okul projesinin de amacı bu, adı üzerinde kardeş olmak. Bizim için kilometrelerce uzakta olmak, farklı din, dil, yani hiç fark etmiyor.
Jetzt für die Presse dann erklärt, die Geschichte, diese Partnerschaft, dass sie selber da war.
Evet.